Arkadaşlar ve herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Doğukan. Bu bölümü sizlerle Sas Zombie Assault 3, yani Sas 3'ümüzün ikinci bölümüyle karşınızdayız. Hemen başlayalım. Ben geliştim. Böyle makine gun aldım. Şu. Aynen makine gun şunu aldım. Şöyle vektörümüz var. Desert Eagle'ı almak istemiyorum. 12 dolarım var. 8000 liram var. Armor'dan da hepsi protection. Diye burada da Imperial bilmem ne aldım. Geliştim. Şöyle düşünmüştüm. 17 olmak istiyorum. 17 olunca farklı şeyler açacağız. Ben play code diyelim. Challenge yapalım mı? İlk şunu yapalım. En çok şey istek buna, en çok bununla hemen bulunuyor gördüğünüz gibi. Bunların arasında en iyilerin bir tanesi benim. De. Aa. Bir dakika arkadaşlar. Onlar çıktılar. Yanıma bot geldiler la. Ya sonradan geldiği için şaşan arkadaşlar, kusura bakmayın, hemen bulunuyor zaten. En güçlüsümüz Red Red. Yok, en güçlüsümüz Christian, sonra Red, sonra Robinson, ne bilmiyorum. Tamam. Bu da benim botum. Sağ olsun. Gel bakayım. Ben bunu geliştirdim. Eline bir keleş verdim. Ya şu işi böcek tarzında şurayı istemiyorum. Bir de bu ben en çok kapısı olan yerleri seviyorum. Barikatlı yerleri. En çok kill şok yapıyoruz. Yani hem barikatı fix deyince şey kazanıyoruz. XP. XP de rütbe atlıyor bildiğiniz gibi. Atlatıyor. Hemen ölmüş bak. Hemen ölmüş bu Riot Raid. <clears throat> Bakın bot olduğunu nereden anlıyorsunuz? Sizin yanınızda köpek gibi dolaşıyor yani tabiri caizse. Uuu, Scar. Böyle nişan nasıl alınıyor dersiniz. Basıp vurmuyor. Bir tarafa doğru. Bakın şu saate bakın. Oo, bu yetenekli güzel silah varmış.
Şunu ben alayım. Arkadan vuruyorlar ya. Arkadaşlar en önemlisi mesela bir pencereyi daldılar. Siz diğer pencereden kaçmalısınız. Yoksa iki yerden darbe yersiniz ve dimdirek ölürsünüz. Bu bir taktik. Mesela ben şunu koyuyordum. Bakın bu geldi ama bana bulaşmadı. Bakın arkadan geldiler. Şunu ben arkadan vurayım. Uzaktan. Zaten lazerim var. Lazerden belli oluyor bakın. Kime vuracağım uzaktan sniper tarzında bir şey. Şu adamı market sandım. Allah. Zaten bir 7 ya da 9 dakika sürüyor. Bakın. Ama o şey Onstorango. Yani Paris'in yanındaki. 7 ya da 9 dakika sonra. Ama 7'dir ya. Şunu buraya koymamın nedeni bakın. Şeyi korusun diye barikatı. Saldırı yemeyelim. Saldırı yemeyelim diye. Şurada şey var. Tamam aldık. Şunu ben hemen veriyorum. Oo dağıldılar ya. Bakın dağıldılar baya bir felaket. Oo güzel güzel. Şurayı koyacağım mı? Öleceğim lazım. Koy. Tamamdır. Şöyle uzaktan uzaktan yapıştıracağım. Oo örümcek bana geliyormuş. Bu arada arkadaşlar beni vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Ve özel videolar çekeceğim. Duyuru videolar işte. Şu kadar izlenme oldu, şu kadar abone oldu falan tarzında. İlk olarak 10 abone, sonra 100, 500, 1000. İnşallah 100 abone oluşuruz arkadaşlar.
Sizler için bayağı video çektim ya, bildiğiniz gibi. Hala da çekiyorum. Bu bahane değil, abone olun diye bahane değil. Çektim. Bu arada şey oyun donmadı. İşte böyle oluyor, bitti. Evet. Aynen 6 dakika sürmüş. O 198 kill yapmışım. 11.000 XP. Güzel. Bayağı ilerlemişim. Botum da gelişiyor. Botumun gelişmesi iyi single player'da. Onunla birlikte şey yapıyorum. Onslaught Ground dediğim bu. Ben challenge yapıyorum. Challenge'da yaparsanız 14.000 XP, 5000 para onlar oluyor. Şöyle. Buna çok az bir istek var challenge'lara. Hemen bir bakalım. Ya hemen gelmezse videoyu durdurup bulduğumuzda adam geliyor. O zaman ben durdururum videoyu, geldiğinde adam devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Alex, Dale, Lox, Sas falan. Yeni çıktım ve bir daha girdim. Hemen buldu. Oldu. Yaptı arkadaşlar. Sadece bunlar değil. Bunlar mı sadece? İkimiz mi? Adam çıkarsa ben de çıkacağım da çıkmaz. Aynen çıkmadı. O zaman biz tek başımıza savunma, sıkıntı yok. Arkadaşlar sen beni korusun bu arada. Sesi. Ana sesi. Oha lan bayağı kısmış valla. Yeminle acayip kısmış. Hemen 2 dakika alacak. Yani idare eder. Bence idare etmez neyse. Ben nasıl öldü? Para aldık mı ki? Onu da bir bakalım. Yok. Start. Private dediği şey arkadaşlar. Play group challenge yapmayalım o zaman. Challenge yapalım, hayatta kalma hemen. Bunun adamlardan bulur. Ama ben zaman kaybetmeyeceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 1700 mermi alalım. Ben şu altı koruyorum. Neden? Üst odayı koruyorum gördüğünüz gibi. Üstünün barikatın olduğu yere.
Neden bilmiyorum yani. Bana daha iyi değil aslında. Bir tane yer olan daha iyi olur. Mesela sadece bu olsaydı ne olmasa en güvenlikli yer burası. Burası olurdu. Burayı seçmemin nedeni küçük olması. Mesela şu ortada durup şuraya şuraya ateş edebilirim. Şöyle bir taret koydum mu tam. Bak hemen şey yapıyorum. Korkuyorum bak, örümcek geliyor. Oha. Ben bir tanesini attım mı? Yok artık. Ay yok. Şeyi patlatınca, şuradaki mekanı patlatınca otomatik olarak kazandık diye gösteriyor. Eli bitirdik diye. Bakın direkt patlattık. Gençler 2 dakika bekleyin. 15 olsun hadi bir tanesi. Oh bak tamam, bu iyi. Bu iyileşiyor mu? Bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmiş. Şunu ben alırım genç, sen git. Aldım ben. Şunu kıralım. Ya bir git ya. Bir gidin öyle gidin. Şunu patlatmışlar neredeyse, ben şunu patlatacağım. Şöyle. Size ses geliyor mu? Oyun sesini bilmiyorum da. Bana çok geliyor. Hadi bir tane kısım kalmış. Şurada da patlamak üzere. Şöyle. Gençler her şeyi bana yaptınız lan. Şu sasalt benim botum. Botum. Body başkasının botu. Special bu bot değil. Body bot. Adamlar botlarını geliştirmemiş. Elemanlarını. Oo Baret. Baretti. Ya bir git la. Baretti. Oo. Gidin lan be. Bot benle savaş. Şu tamam. Yalnız bunlar düşecek birini. Gel. Ölmüş ya. Ha yalnız tek ben kaldım söyle. Allah rahmet öyle. Tek ben kaldım. Amına.
Neyse, videoyu bitirelim şöyle. Bayağı şey olmuş. Bakın almadığım bir şey var mı? Bir yapın. Desert Eagle'ı gerek yok, kullanmıyorum. M16, Winchester, Special. Armor'dan da her şey aldım. Bakayım bu botu. Tabanca gerek yok. Buna zaten ben AK-47 kullanıyorum. Bir silah kullanabiliyor. Zırhı Protection açılmadı. Protection için 15 gerekiyor. Bu adam kaç? 9. 9 hangisi? Bakayım. Aa, bizimki daha Single Fast Class'mış. Laser sight açılacak. Bu da fast toilet falan filan. Desert Pistol. Evet. O zaman arkadaşlar videoyu sonlandıralım isterseniz. Size göstereyim. Şöyle silahlarım 3 tane. Burada da işte buna tek bir silah kullanabiliriz. Armor'u var. Status ne bilmiyorum. O zaman arkadaşlar videoyu bitirelim. Şöyle bayağı bir rütbe var. Bakın. 40'a kadar var. Normalde 40, 50 rütbe var. Ama 40'a kadar var. Şunlar elit. Elit 1, elit 2, elit 3, elit 4, elit 5, elit 6, elit 7, elit 8, elit 9, elit 10. Bak buradan işte şey alabiliyorsunuz. Level atlayabiliyorsunuz. Buradan da şey, özellik alabiliyorsunuz. Ya oyundaki şu dolarla ya da gerçek parayla alabiliyorsunuz. Şöyle. O zaman arkadaşlar beni izlediğiniz için, beni izlemek için vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın.